İçme suyu şebekesi 40 sene çekilmiş. Bu tesisat hiç yani olmuyordu. Sağ olsunlar. Bizim belediye başkanıyla MASKİ Genel Müdürümüze teşekkür ederek yani bu içme suyuyla kanalizasyonumuz bitti. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan Bey'e çok teşekkür ederim. MASKİ Genel Müdürümüz Yaşar Bey'e teşekkür ederek emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim ben.